Havuca.
Havuç.
Şeker hastalarının tüketmemesi gerekir. Bak onu baştan söyleyeyim. Şimdi mide ve yemek borusu yanmanız mı var? Bundan bir Türk kahvesi fincanı dolusu alın. Mide yanmanızı ve yemek borusu yanmanız için bulunmaz bir nimettir. Hele hele akşam yatağa giderken kocaman bir su bardağı değil, işte benim masamda duran bu kadar yaklaşık 100-150 mililitre taze sıkılmış havuç suyunu içtiğiniz zaman yemek borusu yanması, reflü ve mide yanmasına karşı nasıl bir başarılı uygulama olduğunu hayretle göreceksiniz. Migren, bazı migren migrenin çok şeyi var, sebepleri var. Alerji bile migreni tetikleyebiliyor. Çok değişik sinirsel olanlar var. Mesela çikolata açlığı başlıyor. Başlayınca bilin ki hemen yarım saat, bir saat sonra migren krizi başlayacak demektir. Özellikle bayanlarda. Evet, taze sıkılmış havuç suyu. Bakın, çocuklarınızda dikkat dağınıklığı var ise, dikkatini toplamakta zorlanıyorlarsa lütfen taze sıkılmış havuç suyu. Aşırıya gitmeyin. Her şeyde bir ölçü var. Mesela bazı insanlar unutkanlıktan şikayet eder. Ya unutuyorum işte, unutkanlık başladı filan. Hemen Alzheimer diye bir şey düşünmeyin yani. Her unutkanlık olur mu? Ha buradan İstanbul'dan Ankara'ya gidecekseniz yarın ve uçak bileti aldınız, bunu unutuyorsanız evet, bunu hakikaten acilen bir doktora gitmeniz lazım. Ama aklıma gelmiyor ya, dilimin ucunda filan. İşte mutfaktan salona gelene kadar unutuyorum. Tamam, korkmayın, hemen Alzheimer değil. Taze sıkılmış havuç suyu bulunmaz bir nimettir. Yani erken bunamaya karşı. Mesela ailesinde Alzheimer olanlar varsa, Alzheimer 20 yıl, 30 yıl öncesinden çok sinsi bir şekilde gelişmeye başlar. Ortaya çıktıktan sonra da artık beyin atrofisi başlamıştır. Artık çok geçtir. Yani işte bu insanlar taze sıkılmış havuç suyu içsinler. Çok büyük faydasını görürler. Deri kanserine karşı bulunmaz bir nimettir. Şimdi gelelim Hüseyin, bak bunları bu şekilde kullandığınız takdirde kerevizi, havucu veya ıspanağı, bunlar fonksiyoneldir. Her bitki, her sebze, her meyve fonksiyoneldir. Yeter ki onu ne zaman ne amaçla kullanacağınızı bilin.